Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün tam mevsimindeyken harika zeytinyağlı bakla yemeği yapmaya ne dersiniz? Hem de taze soğanlı, inanılmaz lezzetli oluyor. Bakla yemeği yapmak çok kolaydır ama karartmadan yemyeşil bakla yapmak ne ister? Maharet ister. Aslında sadece ufak püf noktalarına bakar. İşte o püf noktalarıyla yemyeşil, müthiş, lokum gibi pişmiş bakla yapmaya ne dersiniz? Hadi başlayalım. beş yüz gram taze baklam var. Güzelce yıkadım ve şöyle uçlarını alıyorum. Ve ortadan ikiye bölüp direkt hazırlamış olduğum unlu suya basıyorum ki kararmasınlar, böyle yemyeşil kalsınlar. Şöyle unlu suya bastım ve daha sonra da güzelce yıkattırıp süzeceğim. Ve tabii ki zeytinyağı tencereme şöyle dört beş yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Böyle zeytinyağları arasında herhalde en az zeytinyağlı yapılanı bakladır. Öyle vıcık vıcık zeytinyağlı olmaz. Şöyle dibine zeytinyağını bırakıyorum. Ve yarım demet taze soğan, taze soğanla yapıyoruz baklamızı. İnanılmaz lezzetli oluyor. üç dört diş de sarımsak şöyle dilim dilim koydum. Taze sarımsak olursa çok daha güzel olur. Şöyle güzelce birazcık kavuruyorum. Çok fazla kavurmaya da gerek yok. Hemen zaten pişiyor taze soğanlar. Ve baklaları ilave ediyorum. Şöyle birazcık karıştıralım. Onlar da zeytinyağından nasibini alsınlar. Üzerine bir yemek kaşığı un serpiştiriyorum. Bunu birazcık suyun içerisinde eritip öyle de ilave edebilirsiniz ama bence hiç gerek yok. Böyle serpin. Bu ne işe yarıyor? Hem baklaların kararmasını engelliyor hem de baklanın suyunun hafif helmeli olmasını sağlıyor. Çünkü böyle cıvık cıvık sulu olmaz bakla. Biraz böyle helmeli helmeli olması lazım. Şöyle her tarafını unun yayılması için güzelce karıştırıyorum. Bir çay kaşığı tuz. Bir yemek kaşığı da şeker ilave ediyorum. Çok azıcık da su koyacağım. Şöyle yarım çay bardağı kadar, yani dibine gelecek şekilde. Baklalar suyunu salacak çünkü kendi suyunda pişmesi lazım. Öyle vıcık vıcık sulu olmaz. Yani bakla gerçekten hafif böyle, e, sulu olur. Bakın dibinde görüyorsunuz. Sadece dibi yapışmasın diye koyduğum bir su var. Bakın görüyor musunuz? İşte bu kadar. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi kapağını kapatacağım. Önce harlı ateşte biraz fıkır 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 yapacak. Ondan sonra da iyice kısacağım. Kısık ateşte bir güzel pişireceğim.
İşte baklalar lokum gibi piştiler, görüyorsunuz. Çatalı batırdığımda hemen batıyor ve dibindeki suyu da görüyorsunuz ne kadar az kaldığını. Artık ocağın altını kapatıyorum. Üzerine birazcık daha zeytinyağı gezdiriyorum böyle sıcakken. Ve yarım demet dereotunu şöyle iri iri doğradım. Onu da koyuyorum üzerine. Kendi sıcaklığına dereotları hemen pişecek zaten. Ocağımız kapalı. Tencerenin kapağını da kapatıyorum. Tencerede soğuyana kadar bekletiyorum. Sonra servis tabağına alıyorum. Böylece hem baklalar dağılmayacak, yemyeşil bir şekilde de kalacak. İşte baklalar soğudu, yemyeşil gördüğünüz gibi ve lokum gibi pişmiş. Tabii ki suyunu da görüyorsunuz, hafif helmeli, görüyor musunuz? Ve çok az suyu var. İşte harika taze soğanlı zeytinyağlı bakla. İşte yemyeşil harika mis gibi zeytinyağlı baklamız hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.